Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle şapka yapımı paylaşacağım. Gerekli olan malzemelerimiz şeker, şeker hamurumuz, kalıplarımız, suyumuz, fırçamız ve kesici aletimiz. Şimdi gerekli olan kalıpları çıkartıyoruz. Siz istediğiniz boyutta ve büyüklükte yapabilirsiniz. Birini alt kısmı için, birini de üst kısmı için yapacağız kalıpların. Şimdi şeker hamurumuzu açıyoruz. Alt kısmının daha ince olmasını istiyorum. Evet, şimdi kesebiliriz şeker hamurumuzu. Elimizde çalıştırdığımız hamurumuzu şimdi alt zemine yapıştırıyoruz. Tamam. Şapkamızın bir kısmı hazır oldu. Şimdi şapkamızda kullanacağımız aksesuarları ve yapıştırma işlemine geçebiliriz. Şöyle. Öne de minik yuvarlaklarımızı ekliyoruz. Kırmızıdan yaptığımız. Tamamdır. Ve şapkamız hazır. Şöyle. Gayet şık bir şapkamız oldu.